Elazığ'da etkisini gösteren kar yağışı nedeniyle beş yüz kırk yedi köy yolunun altmış ikisi kapandı. İl Özel İdaresi'nin karla mücadele ekipleri karla mücadele çalışmalarını sürdürürken dört yüz seksen beş köy yoluysa ulaşıma açıldı.
Günlerdir Elazığ ve çevresinde etkili olan kar yağışı köy yollarında ulaşımı da olumsuz etkiledi. Elazığ merkez ve ilçelerde beş yüz kırk yedi köy yolunun altmış ikisi kar nedeniyle kapanırken dört yüz seksen beşi ise ekiplerin mücadelesiyle ulaşıma tekrar açıldı. Ağın'da bir, Arıcak'ta bir, Baskil'de on bir, Merkez'de on dört, Maden'de on dört, Karakoçan'da bir, Keban'da iki, Kovancılar'da altı, Palu'da iki ve Sivrice ilçesinde on köy yolu ulaşıma kapanırken Elazığ İl Özel İdaresi'ne bağlı karla mücadele ekipleri yolların ulaşıma tekrar açılması için çalışmalarını sürdürüyor. Edinilen bilgilere göre Elazığ'da bulunan beş yüz kırk yedi köy yolunun altmış ikisi ulaşıma kapanırken dört yüz seksen beş köy yolu ise ekiplerin çalışmaları sonucunda yeniden ulaşıma açıldı. Elazığ İl Özel İdaresi'ne bağlı karla mücadele ekiplerinin yol açma ve karla mücadele çalışmaları aralıksız şekilde sürüyor.